Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel güzelliği daimi ve her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor. Sizler için Hande Erçel'den gelen çok güzel görüntülü muhteşem fotoğraflar paylaşıyoruz. Hande Erçel güzelliğiyle her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor. Muhteşem oyuncumuzun esrarengiz görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, mükemmel oyuncumuzdan yine aşk dolu kareler gelmiş oldu. Sizler için mükemmel görüntüler getirmekteyiz. Hiç görmediğiniz kareler yine gözleri kamaştırıyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.